Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun çıktı. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu ile ilgili bir kanun çıktı. Kanun bir maddesi şöyle. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu yöneticilerinin yolsuzlukta tartışmaz. Asıl tartışılması gereken o. Ya bizi vergi verdik. Bunlar da söz verdiler. Acaba bu bütçe nasıl uygulandı? Bununla daha iyi olur. Beşincisi, liyakat. Devlete liyakat. Beş yıl süreyle gelir devleti yönetir. Ama devlet olmaz. Ben devletim dediğiniz andan itibaren devlet devlet olmaz. Raporuna rağmen sorgulayan, ey Cumhurbaşkanlığı bu deprem oldu ama senin sorumluluğun var diyen bir Allah'ın kulu çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmayınca ne olur? Yapanın yanında kar kalıyor. Bitti o kadar. Değerli arkadaşlar, en büyük sorunumuz hesap sormamaktır. Ödediğiniz vergilerin hesabını sormadığınız sürece Türkiye'de demokrasi gelişmez. Bir daha ifade edeyim. Ödediğiniz vergilerin hesabını sormadığınız sürece Türkiye'de demokrasi gelişmez. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi öder. Doğduğu andan itibaren. Ama biz verginin, ya nereye bu kadar vergi veriyorum, nereye gidiyor bu paralar sorusunu sormuyoruz. Eğer ödediği verginin hesabını bir ülkenin halkı sormuyorsa egemen güçlerin baskısı altında kalır. Egemen güçler o zaman sizi yönetirler. Kaynaklarınızı el koyarlar. Sizlere borç verir, borçlandırır, sonra da arkadan da emir vermeye kalkarlar. Türkiye'nin geldiği nokta budur. Planlama. Tabii vergi ödeyeceğiz, ödüyoruz, zor alıma dayanıyor. Ama bu verginin iyi kullanılması lazım. Ne, ne, nasıl yapılacak? Planlamayla yapılacak. Her alanı planlayacaksınız. Tarımda ne olacak, sanayide ne olacak, üniversitede ne olacak, teknolojide ne olacak? Her alanı planlayacaksınız. Planlama kapatıldı. Planlama olmadığı zaman herkes kafasına göre bir yatırım yapar. Ben şunu merak ettim, şunu yapıyorum der. Onu yapar. İhale mi? İhaleye de gerek yok zaten. İstediğinizi yaparsınız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde halk ödediği verginin hesabını sormuyor. Beyler bu parayı nereye harcadığını sorusunu sormuyor. Dolayısıyla e, Türkiye dışa bağımlılıktan kurtulamıyor. Yedincisi, sosyal devlet ilkesini asla kimse göz ardı etmemelidir. Sosyal devlet. Yani hiç kimsenin aç ve açıkta kalmadığı bir devlet. Devlette barış olacaksa, huzur olacaksa orada sosyal devlet kavramı mutlaka inşa edilmek zorundadır. Eğer sokakta bir çocuk açsa seksen beş milyon açız demektir. Birisinin elektriği kesilmişse aslında hepimizin elektriği kesilmiş demektir. Dolayısıyla hiç kimsenin aç ve açıkta kalmadığı bir Türkiye'yi inşa etmek zorundayız. Bakınız, Anayasadan örnek vereceğim. Anayasa yetmiş üç. Süheyl Batım Hoca'nın izni, izniyle. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Herkes mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür der. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır der. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel. Hepimiz altına imza atarız. Peki kur korumalı mevduat oldu. Bir, faiz ödeyeceksiniz. Devlet olarak. Getir parayı, sana faiz vereceğim diyor. Yüksek faiz vereceğim diyor. Doları getir, avroyu getir, faiz vereceğim diyor. İki, eğer dolarda, avroda yükselme olursa onun da karşılığını vereceğim sana diyor. Üç, ayrıca sana verdiğim faizden bir kuruş da vergi almayacağım diyor. Ama fırından ekmek alırken vatandaş vergi verecek, milyarları kazananlar beş kuruş vergi vermeyecek. Peki bunun hesabı soruldu mu? Ya burada bir yanlışlık var dendi mi? Burada bir akıl tutulması var dendi mi? Denmedi. Denmediği içindir ki istediğini yapıyor beyefendi. İstediğimi yaparım diyor. Ne olacak diyor. Verdim parayı gitti diyor. Kim soracak bana diyor. O zaman Türkiye bataktan çıkamıyor değerli arkadaşlar. Bataktan çıkamıyor. Bakınız. Maliyeti nedir devlete? İki yıllık maliyeti, kur farkları ve vazgeçilen vergileri dikkate aldığımızda bir nokta bir trilyon lira. bir nokta bir trilyon liralık bir maliyeti seksen beş milyon insan yüklendi. Kur korumalı mevduattan kaç kişi faydalandı? Bilmiyoruz, açıklamıyorlar. Çünkü bir avuç kişi faydalandı. bir nokta bir trilyon lirayı o bir avuç kişiye veriyorsunuz ve bu devlete bir kuruş vergi vermiyorlar. Ve siz buna sosyal adalet, sosyal devlet diyorsunuz. Anayasa öyle diyor ya. Sosyal devlettir diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal devlettir diyor. Bu yok. Değerli arkadaşlarım, alt gelir gruplarından seksen beş milyondan bir avuç üst gelir grubuna olağanüstü bir kaynak transferi yapıldı bu politikayla. Ve hepimiz sessiz kaldık. Bağırdık, çağırdık, yapmayın etmeyin ama maalesef bu yapıldı. Sekiz, planlama yurt genelini de kapsamak zorundadır ve belli alanlardaki projelere özel önem verilmek zorundadır. GAP projesi olduğu zaman hepimiz ne yapmıştık böyle? Bayram etmiştik değil mi? Güneydoğu Anadolu büyük proje. Olağanüstü barajlar yapıldı vesaire falan filan. Şimdi hep, hep beraber GAP'ı unuttuk. Unutturdular daha doğrusu. Dışarıdan her şeyi getiriyoruz. Buğdaydan, arpadan her şey dışarıdan geliyor. Yozgat'ın kokulu mercimeğini bile unuttuk, bunu da dışarıdan getiriyoruz. Değerli arkadaşlarım. Dokuz.
İnançların, kimliklerin ve yaşam tarzının saygı duyduğu, tarzlarına saygı duyulan bir toplumu inşa etmek zorundayız. Eğer Türkiye'nin yükselmesini istiyorsak. Kimse kimseyi kimliğinden ötürü sorgulamamalı, inancından ötürü sorgulamamalı, yaşam tarzından ötürü sorgulamamalı. Ona insan olarak bakmalıyız ve onun hakkını teslim etmeliyiz. Herkesin kimliği kendi şerefidir. Nokta. O kadar. Ama o aç mıdır, tok mudur? Siyasetin konusu odur. Siyasetin konusu onun kimliği nedir diye sormaz. Yani devlet dairesine gittiğiniz zaman, nüfus aldığınız, kağıdı aldığınız zaman size size yeni çocuğun kimliğini annesi babası verirler ve yazılır, biter, o kadar. Devlet size kimlik dayatamaz. Kimliğiniz dolayısıyla sizi aşağılayamaz veya sizi yukarıya çıkaramaz. Herkesin kimliğine saygılıdır. Devlet bu alanlarda kör olmak zorundadır. Kişiye kimliği dolayısıyla, inancı dolayısıyla sorgu soramaz. Sual de soramaz. Bunları yapmaması lazım. Dış politika. Değerli komutanım belki birazdan e, girer bu konulara, bilmiyorum. Yurtta barış, dünyada barış diye bir hedefimiz var, ilkemiz var. Biz bulunduğumuz bölgenin dominant ülkesiyiz değerli arkadaşlarım. Biz Orta Doğu'ya da, Orta Doğu'ya da güven vermeliyiz. Yani Afrika'ya da güven vermeliyiz. Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerimizi çok iyi götürmeliyiz. Dolayısıyla bizim görevimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevi bütün mazlum milletlere örnek olmasıdır. Onlara ön ayak olmasıdır. Onların ufkunu açmasıdır. Onlarla beraber yol yürümesidir. Bunu yaparsanız Türkiye'yi büyütürsünüz. Bütün komşularıyla beraber. Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerinizi çok büyütürsünüz. Ekonomik anlamda, siyasal anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda, her alanda büyütmek zorundasınız. Dizi film mi yapacaksınız? Onlar da gelsinler. Onlardan da aktörler olmalı. Fabrika mı yapacaksınız? Gideceksiniz, yapacaksınız. Üniversitelerde değiş tokuş yapacaksınız. Onların hocaları gelecek, bizim hocalarımız gidecek. Çünkü dediğim gibi Türkiye dominant ülkedir ve Türkiye yol göstericidir ve onlar Türkiye'nin önderliğini hep beklerler. Ama şimdi onlar, o halklar bizim gibi olmak isterken bizim yöneticilerimiz onların yöneticileri gibi olmak istiyor. Böyle bir garip çelişkiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bakınız, liyakattan söz etmiştim. Dış politika, büyükelçilik kurumu önemlidir. Rüşvet alandan büyükelçi olmaz arkadaşlar. Hayatı boyunca dış politika ile ilgili bir yazı bile okumamış kişiden büyükelçi olmaz. Çünkü orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Belli bir birikiminin olması lazım.
Belli bir ufkunda olması lazım. Bunlar olmadı değerli arkadaşlar. Biz OBİT dediğimiz bir projeyi hayata geçirmek istedik. OBİT, Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı. Biz Orta Doğu'da emperyal güçler neden Orta Doğu'ya şekil versinler ya? Neden yön versinler? Devasa bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Biz Orta Doğu halklarıyla hep beraber kalkınabiliriz, büyüyebiliriz. Onlar bizim akrabalarımız. Orada Arap var, burada da var. Kürtler var, bizde de Kürtler var. Biz akrabayız. O zaman niye kavga ediyoruz? Emperyal güçlerin tuzağına niye düşüyoruz? Düşüyoruz. Düşmemeliyiz. Tam tersine Orta Doğu halklarıyla barış içinde, huzur içinde yaşayabiliriz. O nedenle OBİT dediğimiz Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı kurmak zorundayız. Yine aynı şekilde Büyük Akdeniz Barış Projesi. Bakın iklim değişikliği var. Önümüzdeki yirmi beş otuz yıl içinde Fırat ve Dicle nehirleri kuruyacak. Mezopotamya Ovası çöle dönecek. Siyasetçiler bunu görmüyor bile. Akıllarının köşesine bile getirmiyorlar. Biz bugünden önlem almak zorundayız. Oradan çıkacak altmış milyon nüfus nereye gidecek? Elin oğlu düşünüyor, biz düşünmüyoruz. Bu kadar kısır maalesef işte üniversiteler bilgi üretmiyor. O nedenle bu kadar kısır bir yapıdayız. Değerli arkadaşlarım, bir şey daha acı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk kez toprak kaybetti. Süleyman Şah Türbesi'nin olduğu yer bizim toprağımız. Toprağı bıraktık, kaçtık. Milliyetçi geçinenler bile tek laf etmedi ya. Tek laf. Ya arkadaş sen toprağı nasıl terk edersin? Üstelik bir terör örgütüne nasıl terk edersin ve nasıl kaçarsın? Bu yapıldı. Maalesef yapıldı. Ama iş siyasete gelince biz hain oluyoruz, beyefendiler milliyetçi oluyor. Toprağını terk edip kaçan adam milliyetçi oluyor. Akıl tutulması var. Ve her birinizin tek tek düşünmesi lazım. Bir yanlışlık var bu işin içinde. Bir yanlışlık var. Tank yapılacaktı değil mi? Ne oldu bizim tanklarımız? Ne oldu? Tank motoru fabrikası da yapılacaktı Türkiye'de. Bunun anlaşmaları da imzalanmıştı. Ama yaptırmadılar. Ben bağırdım, o kadar. Başka bir şey olmadı. Deneme atışları yapıldı. Üretim yapıldı. Ankara'da yapıldı deneme atışları. Ama sonunda geldiler, kestiler ve bitirdiler. Değerli arkadaşlarım, on bir. Yapay zeka, uzay mühendis, madenciliği, efendim veri madenciliği, derin teknoloji, dijital teknoloji, biyoteknoloji, nanoteknoloji artık hayatımızdaki yeni kavramlar.
Bunları unutursak ve bu konuda ciddi adımlar atmasak Türkiye ikinci bir felaket yaşayacak. Osmanlı sanayi devrimini kaçırdığı için battı. Başka bir şeyden değil. Sanayi devrimini kaçırdığı için battı. Şimdi teknoloji çağını eğer yakalayamazsak ve burada ciddi adımlar atamazsak o zaman daha büyük hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. O nedenle üniversiteler önemlidir diyorum. Üniversitesi bilgi üreten ülke dünyada söz sahibi olur. Sadece söz sahibi değil, kendi kültürünü de, kendi dilini de bütün dünyaya yaymış olur. Bizim kullandığımız teknolojiyle ilgili deyimlerin yüzde doksan dokuzu İngilizce. Eğer onları biz bulsaydık hepsi Türkçe olacaktı bütün dünyada. Dolayısıyla bir teknoloji tek başına bir teknoloji değildir. Aynı zamanda bir kültürdür bu. Bunun da siyaset kurumu ne kadar farkında, orada da şüphem var. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şunu ediyoruz. Bu arada ifade edeyim, çok eskiden savunma sanayi ile ilgili alınmış gizli bir Bakanlar Kurulu kararı var. Bu konu önem, önemsenmiş siyaset kurumu tarafından rahmetli e, Demirel'in imzası var altında, o gizli Bakanlar Kurulu kararının altında. O tarihten seksen dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam, o tarihten bu yana yol aldık arkadaşlar. Aselsanlar, Havelsanlar, Roketsanlar bu süreç içinde oluşturuldu ve kuruldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'nun ortası diye Kırıkkale'yi savunma sanayi merkezi haline dönüştürdü. Fakat orası da bir süre sonra kaldı öyle. Şimdi orada da bir canlanma umarım var, gelişmiş olur. Gene e, komutanımın e, izniyle ifade edeyim. Askerde emir komuta zinciri çok önemlidir. Komutan emreder, siz yaparsınız. Bunun tartışması yoktur. Bu konuda bana en büyük dersi de askerlik yaparken bir teğmen vermişti. Genç bir teğmen vermişti. Böyle üniversite mezunlarına dört aylık bir kısa dönem askerlik vardı. Biz de İzmir'de askerliğimi yaparken bir arkadaşımız dedi ki ya bu askerlik çok saçma dedi. Böyle şey olur mu diye söyledi. Genç teğmen ders veriyor. Dedi ki saçma diye düşünebilirsin. Zaten askerlik emir komuta zinciri içindedir. Emir asla tartışılmaz. Tepede dedi düşman askeri var. Elinde makinalı tüfek var. Ben size emredim gidin dediğim zaman siz gidiyorsunuz, demiyorsunuz ben burada öleceğim diye. Yani aklımı kullansam ya acaba gitsem ölür müyüm? Tereddüt edersiniz. Askerlik farklı bir dünyadır. Emir komuta zinciri içinde geçer. Askerliğin temel şeyi de moral değerlerdir. Moral değerler olduğu zaman her türlü mücadeleye e, girersiniz ve başarıyla çıkarsınız. Şimdi bir genelkurmay başkanımız var. Doğrudur. Ama hiçbir kuvvet komutanı genelkurmay başkanına bağlı değil. Dünyada örneği yok. Dünyada örneği yok. Şimdi genelkurmay başkanı kime talimat verecek?
Milli Savunma Bakanı'na üçü bağlı, Genelkurmay Başkanı kime bağlı? Cumhurbaşkanı'na bağlı. Emir komuta zinciri o. Olmayan bir ordu olmaz zaten. Olmaz. Çünkü bizim kendi kültürümüzde ordunun çok ayrı bir yeri vardır. Ayrı bir yeri vardır. Her türlü eleştiri yaparız ama ordu ordudur. Orduyu elimizin üstünde tutarız ve orduya bir şey olmasın diye her birimiz dikkat ederiz, özen gösteririz. Şimdi orduyu siz emir komuta zincirini bozduğunuz andan itibaren orduyu ordu olmaktan çıkarırsınız. Ordusu olup da askeri hastanesi olmayan tek ülkeyiz biz. Ordumuz var ama askeri hastanemiz yok. Niye yok? Terörle mücadelede, terörle mücadelede çok kişi doktor olsa orada, askeri doktor olsa hemen müdahale edecek. Çünkü o da askerlerle beraber aynı safta. Şimdi helikopterle getiriyorsunuz, bir kısmı yolda şehit oluyor. Ama hesabını soran yok. Niye askeri hastaneler açılmıyor diye soran yok. Soruyoruz ama biz soruyoruz, orada kalıyor. Kitlelerin sorması lazım. Değerli arkadaşlarım, on üç yönetenlerin, ülkeyi yönetenlerin aklı ve ahlakı keşfetmesi lazım. Bir daha ifade edeyim. Ülkeyi yönetenlerin aklı ve ahlakı keşfetmesi lazım. Aklı ve ahlakı bir araya getirmediğiniz sürece sağlıklı bir yönetimi gerçekleştiremezsiniz. Akıl ve ahlak. Ahlakın kurumlaşması lazım. Ahlaksızlığın üzerine gidilmesi lazım. Hani çok sık anlatılır. Sevgili Peygamberimizin güzel bir sözü var. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere görevlendirildim. Bu anlattıklarım içerisinde ahlakı ve ahlaksızlığı bir düşünün. Liyakat dediğiniz ahlak temellidir zaten. Ahlakın bir başka versiyonudur liyakat dediğiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin yükselmesi, büyümesi, kalkınması hepimizin arzusu. Dolayısıyla konu başlığı da gayet güzel. Yükselen Türkiye diye. İnşallah yükselen Türkiye'yi hep beraber hayata geçireceğiz. Bütün bu anlattıklarım sakın moralinizi bozmasın. Ya bu kadar sorun varken biz bunları aşabilir miyiz? Aşarız arkadaşlar, aşarız. Bir kişi kalsa bile aşarız. Beş kişi olsak aşarız. On kişi olsak aşarız. Neden? Çünkü biz haklıyız arkadaşlar. Haklıyız. Biz kişisel çıkar peşinde koşmuyoruz. Şunu alayım cebime koyayım, şu şu olsun bu. Hayır efendim. Tek amacımız var. Ülkenin, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgesinde ve dünyada saygın bir konumda olmasıdır. Bu ülkenin tepe yöneticisine hiç kimse aptal olma diyemez. Dememelidir zaten. Ama bu dendi. Gene gittik oylarımızı verdik, değil mi?
Yani aptallığı paylaştık arkadaşlar. Ahlaksızlığı paylaştık. Zaten sorunumuz orada. Bu sorundan çıkmak zorundayız. Bu alandan çıkmak zorundayız. Eğer bunları yapabilirsek yani Türkiye'yi saygın yerine yeniden getiririz. Bölgesinde de dünyada da saygın bir ülkede Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bunu korumuş oluruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çizgi olağanüstü bir çizgidir. O nedenle bütün mazlum ülkelere örnek olmuştur Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Aynı çerçevede yola gitmek zorundayız. Dünyayı iyi görmek, dünyayı iyi değerlendirmek zorundayız. Bakın Çin hızla gelişiyor. Hindistan gelişiyor. Amerika Hindistan'ı yanına çekmek istiyor. Rusya Çin'le beraber olmak istiyor. Bulgaristan, Yunanistan, Macaristan bunlar geldi bizi geçti ve biz arkada bir yerlerde duruyoruz. Gelir dağılımında olağanüstü bir bozulma var. Nitelikli kişiler yurt dışına gidiyor, niteliksiz olanlar da Türkiye'ye geliyor. Asıl felaket bu değerli arkadaşlarım. Beni biraz uzun mu oldu Sayın Başkanım? Kusura bakmayın. Efendim hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.